Ya bu olmadı ya. Ben şey yap. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi dört saat şey
Battaniyenin altında kalmak için.
anladınız. Burada kalacağız. Evet.
Arkadaşlar beni
Hadi hadi. Tan tanırsan, tanımadıysanız video
eski videolarda izleyin arkadaşlar, tanırsınız.
onda sesi çıkmıyor. Çünkü çünkü şey o zaman ben telefonum bozuktu.
Telefon bozuk.
Ya bunda gözükmüyor. Fener açayım.
Arkadaşlar şimdi ee, Cemal'in Cemal'in babasından saklanıyoruz.
<laughs> Ya ne saklamış saklan. Şey açtım feneri.
Evet, konuğumuz geldi arkadaşlar.
Hayır, konumuz geldi tamam. Ee, ne yapıyorsun? Fener ilk açtım.
Arkadaşlar arkadaşlar böyle farklı challenge'ların challenge'ların gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Video video videoda on beğeni geçerse e, bu tip challenge'lar gelir arkadaşlar.
E, kim geldi lan? Ben geldim. Zeynep. Gel Zeynep geldi.
Mesela
Ah! Çıktım ben. Bunu biraz çekelim. Bekleyin arkadaşlar siz sadece. Evet oldu artık. Allah! Allah! Düşüyor. Bekleyin arkadaşlar. Ya bu düş. Açma şunu. yirmi dört saat daha olmadı. Daha bir saat oldu. Yok bir dakika.
Arkadaşlar. Amanın sizi çok seviyorum.
Abone olun kanalına. Ya hep
arkadaşlar
yirmi dört tane şey izleyenim var. Abonem ise yirmi yedi. Ama şaka şaka.
arkadaşlar benim kanalımın ismi de üç Atar kanalı.
Hayır hayır hayır. Üç atar değil, yalan söylüyor. Büt batar.
üç Atar kanalı, ona da abone olabilirsiniz.
Hayır. Büt batar. Onu takip etmeyin.
Abali, abati.
Şimdi oldu mu şimdi? Evet arkadaşlar, biz başka bir video çekmeye karar verdik. Çünkü bu düşüp duruyor. Woohoo!
yirmi dört saat kaydırak.
<laughs>
Oh kafam.
Kafa yarıldı çocuğum.
Bizim o.
yirmi dört saat uyuyor.
yirmi dört saat zıpla.
Vallahi telefon sen de haydi. Telefon. Ay, bu, bu video çok güzel olacak. Abone olmayı unutmayın. Çekil Zeynep. Telefon. Telefon işte. Telefon. <laughs>
Dur. Hadi battaniye kalma. Battaniyenin altı.
Tamam. Şimdi ise battaniyenin altına kalacağız.
Bunu buraya çıkartalım.
Siz çıkartın. Ben bir konuşma yapacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Evet, yaptım konuşmamı.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Oh! Giriyoruz.
Lütfen.
Bekleyin.
Biraz.
Şuna ne oldu? Niye açtınız? Çünkü bu düştü, yataktan düştü. Bu da delirdi. <laughs>
Arası benim Zeynep düşün.
Girdi. Aman. Allah. Allah. Bu vidoş. Bu vidoş dedim yine ya. Dilim alıştı bu vidoş demeye. Zeynep istersen sen çık.
Çıkın.
Af af deyip duruyor. No. <laughs> Sen git sen.
<laughs>
Of deyip duruyorsun.
Arkadaşlar.
Gözükmüyoruz ya. Gözükmüyor. Fener açayım ben. Bekleyin fener açayım. Gözüküyoruz mu şimdi?
Havaya tut.
Gözükmüyor. Bekle bekle. Ya gözükmüyor.
Aa burası da kalın.
Aa, lambayı kim kapattı? Ben kapattım. Ya Zeynep ya. La, ya. Lambayı aç. Korkmadım. Ya Umut abi. Bak karanlık korkum var zaten. Bunun kanalına abone olmayın.
Hepinize.
Kesinlikle bunun kanalına abone olmayın. Oh. Zaten kışkırtma yapacağım.
Yani.
<laughs> Evet arkadaşlar. yirmi dört saat
Hala kal.
Cemal, benim telefonumu versen.
bitti. Bay bay.
Benim telefonumu ver.